Merhaba arkadaşlar, Narince Hayat YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, umarım çok iyisinizdir. Bizler bugün eşimle mutfağa geçtik. Daha önceki...
E şimdi mutfağa geçtik değil mi?
Ay <laughs> olsun.
<clears throat> Yemeğe ben karışmayacağım yani. Sen yapacaksın.
Sen de dış çekimsin.
E, dış, tam dış ses ben.
<laughs> Dış ses. Ee, daha önceden de e, videoda paylaştığım ama o zamanlar biraz böyle acemiliğimiz olduğu için çok böyle e, güzel bir video olmamıştı.
<laughs> Hem detaylı olmamıştı hem görüntü kalitesi e, iyi olmamıştı.
Evet, şimdi e, sizlere e, Hatay'ımızın da böyle meşhur bir yemeği, köy tavuğu yapacağız, iç doldurmalı. E, böyle çok güzel bir menü oluyor. Gerçekten yanında kuru fasulye, pilavla
Özellikle kokusu yapıldığı anda apartmana yayılan bir yemek.
harika. Aynen öyle.
Benim bayıla bayıla yediğim bir yemek.
Evet, şimdi malzemelerini söyleyeyim. E, köy tavuğumuz.
Özellikle şunu söylemek istiyorum malzemeden önce. Rahmetlik annem, hatırlarsın değil mi?
Evet.
Misafir gelecekse bir gün önceden haberi varsa ondan hemen derdi ki buzluktan bir tavuk çıkarın.
Yanına, yanına kuru fasulye, pilav vazgeçilmez menüsü, salata.
Direkt bunu yapardı. <laughs> Aynen, rahmetli annem çok severdi, evet.
Evet, biz de ondan gerçekten lezzet olarak çok hoşumuza gidiyordu. O kültürü devam ettiriyoruz.
Bu köy tavuğu.
Bu köy tavuğumuz. E, bunu şimdi birazcık üzerinde tüyleri var. Bunu e, şeyde yakacağız.
Birazdan ütüleyeceğiz şu görmüş olduğunuz küçük tüp ile.
Evet. Evet. E, malzemelerini tanıtayım. Köy tavuğumuz var. Şöyle bir buçuk kilo pirincimiz var.
Bir buçuk kilo mu?
Şu, pardon, bir buçuk bardak.
Bardak. <laughs>
<laughs> Bir buçuk bardak pirincimiz var. E, bol soğan e, ilave edeceğim. Bu pirinçle beraber karışan bir harç olacak. E, şöyle nohutumuz var. Ben nohutu bol haşlıyorum. Tavuklu suyda çok güzel oluyor. Daha farklı yemeklere de kullanıyorum.
Şu fasulye, şu salça, bu karabiber, şu zeytinyağı da.
Biraz fasulyenin e, malzemeleri. Evet, karabiber.
Şimdi narinci hanımefendi, bu ne bu?
Bu ne? Ee, birazcık e, ameliyat yapacağız.
<laughs> Evet, anladım. <laughs>
Ee, şimdi bu e, tavuğun iç, iç doldurmasını normalde tavuğun içine de yapıyoruz. Ben şimdi öyle de yapacağım. E, ama tavuğun içinde böyle çok e, olmadığı için bizimkiler de e, çok seviyorlar iç e, pilavı. E, şöyle ben bir bez diktim. Bunu kesinlikle yıkadığım zaman deterjan kullanmadığım için bu tamamen karabiberin, tavuk suyunun rengi. E, deterjansız yıkandığı için. E, yaptığım harcı bunun içine dolduruyorum. Tavuğumun en üzerine koyuyorum. Birazcık böyle e, lapa bir pilav oluyor ama bizimkiler öyle çok seviyorlar. Öyle bol malzemeli bir pilav yapacağız.
İnanın, aynen inanın içine kattığımızdan e, daha az lezzetli olmuyor. Gerçekten güzel oluyor. Aynı tadı alıyoruz biz bundan. Daha bol yiyoruz iç pilavını. Hadi bakalım başlayalım.
Başlayalım. Şimdi küçük tüpümüzü açıyorum.
Bu sadece tavuğun üzerindeki tüyleri yakmamıza yarayacak.
Yakamadın.
Yanmıyor.
Dur dur <laughs> çakmak vereyim. Ah.
Evet, yeni çakmağımız geldi. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle.
Burada tavuğu mu ütüleyeceksin?
Evet, burada şimdi tavuğun illaki şu üstünde tüyleri kalıyor.
Tüylerinden aranacak.
Ee, onları yapacağız.
Ya büyük şehirde yaşayan insanlar köy tavuğunu bulamayabilir.
Aman.
Kesinlikle buna e, üzülüyorum ama ne yapalım?
Kan geldi.
Kısmet diyelim. Fakat kendi e, ortamınızda bulabildiğiniz tavuklarla da bunu deneyebilirsiniz.
Baba burada bu
Yine lezzetli oluyor. Köy tavuğu kadar olmasa da.
baba burada burada kan var baba.
Efendim oğlum? Evet oğlum, o tavuğun kanı.
Evet. Bu kafası burada.
Tavuğun içinden çıkan bunu şimdi yıkayacağız.
Ay, aa, baba bu ay, bu şey e, et şeyi.
Hayır oğlum.
Hmm, tüy kokusu sardı. Ben bu kokuya bayılıyorum.
Ay sen şimdi bir de pişmiş kokusuna bak. Çok güzel pişince gerçekten binanın her tarafına yayılıyor. Acaba köy tavuğunu kimler yaptı diyorlar hep.
Evet.
Götüne de anne.
Muhammed Emin <laughs> seyircimiz.
Anne, anne, anne götüne de pişirelim.
Efendim oğlum, efendim.
Çok, oğlum böyle şeyler söyleme, çok ayıp.
Tavuğumuz e, ütüledik. Şimdi yıkama aşamasına geçiyoruz. Böyle çok detaylı bir yıkama oluyor bu da.
Yan, yanık tüylerden mi arındırıyoruz, derilerden?
Aynen böyle hani uzun kalan tüyler oluyor.
<laughs> Evet Narince Hayat. Şimdi ütünü yaptın, temizliğini yaptın.
Buyurun.
Şimdi sıralamayı say bize, adım adım gidelim.
Şimdi sıralamada e, iç malzemesi var, iç pilavı var.
Hadi. Hadi gidelim.
Soğanlarımı doğrayacağım.
Eh,
E, pirinçlerimi yıkayıp soğanların üzerine koyacağım. Karabiber, tuz, e, zeytinyağını ilave ettikten sonra böyle bir güzel harmanlayıp torbasına dolduracağım.
bize ben söylüyorum. Sonra soğanları kesip kes. Anne.
Muhammed Emin, ne yapıyorsun sen?
Ben efendim. Soğanları kesip
Bırakmadın anneni bir.
Ya
soğanları keseceğiz.
<laughs>
Şimdi bunun tavuğu, e, tavuğu dikeceğiz şimdi.
soğanları böyle. Öyle çok minik minik doğramamıza gerek yoktur.
Kesin. Burada.
Zaten biraz karabiberle öfeleyeceğim, o diriliğini alacağım.
Şimdi Eyüp Bey'le bu konuda fikir ayrılığı yaşıyoruz. Çok karabiberli seviyor. <laughs>
Acı seviyorum, ne yapayım?
Yani var ya, o bezin zaten rengi karabiberden dolayı öyle oldu. Orta kararda yapıyorum ben de.
Bu da zeytinyağı.
Evet.
Sevgili kayınbabamın zeytin bahçelerinden elde ettiğimiz zeytinyağı.
Şimdi ben, ben bunu biraz öfeledikten sonra, e, tavuğun içine soğanla dolduracağım. Bezin içine de soğan pirinç karışımı dolduracağım.
Hmm. İşte bu ya, işte bu ya. Şu şöyle bir dur, normal dur.
Şifa kaynağı.
İçine çekeyim şöyle. Şifa kaynağı soğan, bol soğanlı, bol baharatlı tavuk içi.
Aynen.
Doldur.
Pirinçlerini şimdi ilave ediyorum. Tekrardan birazcık karabiber koydum. Rengi iyi mi?
İyi iyi, güzel. Az baharatlı olmasın. İstersen biraz daha karabiber atabilirsin.
E, soğanımın bir kısmını tavuğa doldurdum. E, sade soğanlı pirinç yoktur. E, bir kısmı da bu şekilde pirinç ilave ettim. Şimdi bezimize dolduracağız.
Dolduralım.
Doldurma işlemimiz bitti. E, şimdi ben torbasını bağlıyorum bir iple. E, birazcık torbayı bol bırakıyorum. Pirinçler çünkü piştiği zaman e, lapa olmasın diye. E, bir de bu şekilde tavuğun en üstüne koyuyorum. Yine ölgün bir pilav oluyor ama e, lezzetli bir pilav oluyor.
Anne, anne.
Efendim oğlum. Bütün malzememizi ayarladık. Nohutumuzu yıkadık. Şimdi düdüklünün en altına nohut ilave ediyoruz. Üzerine e, şey dikmedik Eyüp Bey.
Evet, tavuğun <laughs> gerisi.
Önemli.
Aynen, evet, orayı dik. Hadi bakalım.
Şey, bu diken ipliğe ne diyorlardı?
Keten mi?
İşte ameliyathanelerde dikiyorlar ya.
He, atromatik ipek oluyor. Bir sürü isim var onun. Proprolem var.
Hı. Eyüp Bey şeyini burada göstersin, mesleğini.
Değil mi? Ama o senin işin bu. Benim değil. <laughs>
Senin işin insan dikmek.
Aynen öyle. Şu yağını bir çekeceğim, elini çek. Şu yağına bayılıyorum tavuğun.
Zaten tavuğa lezzetini veren bu yağ.
Bir saniye. Bu yağa bayılıyorum. Evet, hadi bakalım. Sanat eseri. <laughs>
Aynen öyle vallahi var ya, bu köy tavuğuyla dövme çok güzel yapılır. Ee, böyle tavuklu pilav çok güzel yapılır.
Dövme dediğimiz başka memleketlerde, yörelerde aşur diye bilinir.
Yöreler. Aşur, keşkek.
Keşkek, aşur.
Köy tavuğumuz pişmeye hazır.
Evet. Hadi bakalım o zaman.
Şimdi şöyle ta, e, nohutların üzerine ilave ediyoruz. En üzerine de e, şeylerimizi,
Neyi? Ha şey mi? Pirinçli pilavımızı.
pirinç iç harcını, evet şöyle yapıyoruz.
Soğanlı pilavımızı, evet.
Dediğim gibi biraz ölgün pilav oluyor ama lezzet konusunda çok güzel oluyor.
Vallahi çok lezzetli oluyor. Ben hayran oluyorum yani.
Şimdi kenardan da suyunu ilave ederim.
Hı hı. Suyu ne kadar koyacaksın?
Yani suyu yaklaşık iki üç litre kadar oluyor herhalde.
Hayır, üzerini açacak mı onu sordum sadece.
Ee, çok değil. Bir dakika şimdi göstereyim. Ha, şöyle yarıya kadar hafif böyle torba ıslanacak şekilde.
Hmm.
Bütün malzemelerini ekledim. Şimdi bir kenardan da tuzunu ekliyorum. Yeter.
Bitti herhalde.
Evet. Düdüğümüzü, düdüklümüzün kapağını kapatıp pişmeye hazır. Haydi bismillah.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Güzel bir menüyle başlangıç yaptık. Sona geldik. Ee, köy tavuğunu yaptık, içini doldurduk. Biraz aynen öyle.
Eyüp Bey az sonra bunu gömer. <laughs>
Ben ben köy
Birazcık esmer oldu karabiberden dolayı.
ben
Bizler böyle tercih ediyoruz.
Esmer olur zaten
ben
Evet.
yani sonuçta.
ben köy tavuğu yiyeceğim.
Afiyet olsun sana. Hepinize afiyet olsun.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, kanalımıza abone değilseniz abone olalım. Videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Arkadaşlar e, gezi vlogları da paylaşıyoruz. Güzel videolar yapmaya çalışıyoruz. Umarım desteklersiniz bizi. E, Allah'a emanet olun. Hepiniz hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Nefsiniz kaldıysa hakkınızı helal edin. Buyurun gelin size de yapalım. Hiç sıkıntı değil. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.